Sayın izleyenlerimiz, Çulhakoca köyündeki çekimlerimiz devam ediyor. Yanımızda ise Çulhakoca Köyü Muhtarı Hikmet Şener var. Efendim ilk önce kolay gelsin. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Sizleri, azalarınızı ve köyünüzü imece usulü yapmış olduğunuz çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel. Geldik buraya, iki asırlık e, bir değirmen var, su değirmeni var. Organik un üretiliyor. Bu konularla ilgili ilk önce bu konularla ilgili anlatalım. Bir de köyümüzden bahsedelim.
Bafra Çulhakoca Köyü'nün e, tarihi çok geçmişe dayanıyor. Ben e, Softalo e, torunuyum. E, burada Sürmeliler var, Softalo'lar var, Molla Ahmetler var. Üç sülale e, var, büyük bir sülale. Burası Softal Deresi denilen bir mevki Çulhakoca'nın. Burada iki yüz yıla yakın bir e, iki yüz yıla yakın bir değirmenimiz var. E, buralar harabeydi. Dedelerimizin dedelerinden kalma bir değirmen. Yani e, biz buraya muhtar olduktan sonra dedik yani misafirlerimiz geldiğinde işte devlet erkanından, işte İstanbul'dan, Ankara'dan gelen insanlarımız oluyor. Pikniğe gitmek için gurbetçiler geliyor.
Gurbetçiler var.
Yani bir su başına böyle güzel bir yere işte değirmen ve konaklama yeriydi. Ben burayı daha da biraz daha çehresini değiştirdim. Ee, vatandaşa yani Çulhakoca'ya kazandırmaya çalıştım. Kendi imkanlarımı ağza alıp.
Mescidine kadar var yani.
Yani yukarıda namaz kılınıyor, aşağıda mutfak var, orada kalma yeri var değirmene gelenlerin gece de e, üretim yaparsalar yani. Burada herhangi bir ücret alınmıyor. Herkes geliyor kendi hayvanlarına veya un ihtiyacını görüyor. E, toparlıyor gidiyor yani herhangi bir ücret tabii. Biz burayı bir sosyal tesis gibi yaptık ama tabii burada da şelalem var, aşağıda daha büyük şelalem var.
Çok güzel şelaleler var. Bu konuda
Çektiniz az önce.
evet.
Değirmenin sağacağından aşağı giden iki yüze yakın bir seçmenimiz var ama Çerkezköy, Kapaklı, İzmir, Ankara. Ya Türkiye'de Çulhakoca'nın olmadığı yer yok. Yani nüfus olarak küçük görülse bile ama e, nüfusu çok büyük. Yani dışarıda. Göç verdik tabii ki.
Evet.
Yol çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii ki belediye imkanları dahilinde e, Bize e, faydalı olmaya çalışıyor. Tabii yüz otuz dokuz mahallesi var Bafra'nın. Tabii belediyeden de her şeyi sihirli çubuk gibi bir anda olmasını bekleyemezsin. Kendilerini de anlıyoruz başkanımızın ve ekibinin. Hakikaten çalışmaları iyi. Buradan gene teşekkür ediyorum. Tüm Türkiye'de bizi izleyen Çulhakocalılara gelsinler, ata değirmenlerini, köyünü, yani e, buraya her zaman gelebilirler. Bizleri unutmasınlar. E, onların bura ata toprağı, ata topraklarına sahip çıksınlar. Biz kapımız, kalbimiz, gönlümüz her zaman Çulhakocalı'ya ve dışarıdaki vatandaşlarımıza da açık. İyi niyetli olan herkese kapımız açık.